Kılıcın yapamadığını külle yapan Cevri Kalfa. Bazıları onun için bir çömlek külle hanedan kurtaran kadın, koca ailenin hayatını borçlu olduğu kişi, Osmanlı tahtını kurtaran kadın, Osmanlı hanedanının istikbalini kurtaran kadın dedi. İşte bu kadın Cevri Kalfa. Yaşantısı ve hayatının tüm kısımları ayrıntılı olarak bilinmeyen bu gözü pek cariye için belki de ne kadar kıymetli söz söylense azdır. Birçok kahramanın yapamadığını, yapmaya dahi cesaret edemediğini yapmıştır. bin sekiz yüz sekiz yılında vuku bulan olaylar şöyle gelişir. Sultan üçüncü Selim tarafından devlet kurumlarının yeniden yapılandırılması şeklinde tertiplenen Nizam-ı Cedid Hareketi ve destekleyici ıslahatlar bin sekiz yüz beş sonrası isyanlarla sarsılmıştı. Yeni düzenin getirdiği değişiklik, Kanuni Kadim yani eski düzen fikrine alışık olan güruhlarca tepki yağmuruna tutuldu. Ardından da Sultan üçüncü Selim yirmi dokuz Mayıs bin sekiz yüz yedi yılında tahttan indirilerek harem dairesine kapatılmıştı. Zorbalar tarafından tahta oturulan dördüncü Mustafa ise etkin olmayan bir padişah olarak üçüncü Selim'in yerini aldı. Alemdar Mustafa Paşa saraya girer girmez üçüncü Selim'in cesediyle karşılaşınca ağzından şu sözler dökülür. Efendim, ben seni tekrar tahta oturtmak için gelmişken kör olası gözlerim bunları mı görecekti? Şimdi ben katillerden intikam almayayım da ne eyleyeyim? Olayların gelişiminden ikinci hedefin şehzade olduğunu anlayan Rumeli askerleri, Cevri Kalfa ve müstakbel padişahın yardımına koşarak onları gözleri külle yakılmış cellatların ellerinden kurtardı. Akabinde Şehzade Mahmud padişah ilan edildi. Sultan ikinci. Mahmut saltanatından hemen sonra Cevri Kalfa'ya minnetini göstermek için onu Harem-i Hümayun hazinedarlığına getirdi. Ardından makam taltifiyle kalmayıp Büyük Çamlıca'da özel bir köşk ve geniş bir arazi bahşederek kendisine canı pahasına yardım eden kadını onurlandırdı. Cevri Kalfa'nın bin sekiz yüz on dokuz yılındaki vefatından hemen sonra Sultan Mahmud'un on bir yıl önce yaşanılan vakaya karşı vefasını gösteren Cevri Kalfa Sıbyan Mektebi ve çeşmesini de yaptırdı.
Sarayda olup bitenlerden geç haberi olan dönemin etkili asker ve devlet adamı Rusçuk ayağını Alemdar Mustafa Paşa'nın sarayda kapalı tutulan Sultan Selim'i tekrar tahta oturtmak ve ıslahatlara devam ettirmek amacıyla İstanbul'a gelmesi üzerine Yeniçeriler tekrar harekete geçti. Dördüncü Mustafa ise saltanatını kurtarmak istiyordu. Bu amaçla amcaoğlu üçüncü Selim'in ve kardeşi Şehzade Mahmut'un idamını emretti. Saray dışında Rumeli askerleri kapıları zorlarken, saray içinde idamı emredilen eski padişahın ve şehzadenin dairelerinde kanlı bir kovalamaca sürüyordu. Üçüncü Selim cellatlarıyla boğuşarak katledildi ve cesedi asiler tarafından arz odasının önüne konuldu. yirmi üç yaşındaki genç Şehzade Mahmut ise yalnız değildi. Cevri Kalfa tarafından saray içinde dar bir koridor olan altın yoldan geçirilerek üst katta bulunan Kalfa'nın kendi dairesine kaçırılmıştı. Ancak asilerin durumu çok geçmeden fark etmeleri ve şehzadenin kaçırıldığı yöne yönelmeleri üzerine Cevri Kalfa bu kez farklı ve kesin bir yol izledi. Yardımına koşan Enderun ağalarına şehzadenin kendi odasındaki baca bölümünden dama çıkarılmasını söyledi ve eline geçirdiği bir çömlek külü kargaşadan faydalanarak cellatların gözlerine attı. Böylece harem, Cevri Kalfa'nın kişiliğinde Osmanlı tarihindeki son etkin rolünü oynamıştı.